Merhaba arkadaşlar, Teknobit'e hoş geldiniz. Ben Gökçem. Bugün eee, size Cinema dört D'ye nasıl ses aktaracağınızı göstereceğim. Eee, neden Camtasia'dan, Sony Vegas'tan, Movie Maker'dan değil de buradan aktardığımızı merak ederseniz arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Eğer buradan aktarırsanız e, sesin üzerine bir animasyon yapabilirsiniz. Örneğin bir müzik klibi hazırlarken bu çok efektif olabilir. E, müziğin ritmine ya da baslarına göre animasyonunuzu şekillendirebilirsiniz. Aynı zamanda eğer bir diyalog eklerseniz karakterinizi bu diyaloğa göre e, oynatabilirsiniz. Hani örnek veriyorum, ağzını bu şekilde e, açıp kapayabilir. Bu sayede hani daha gerçekçi bir konuşma efekti elde edebilirsiniz. Videolarınıza çok e, yararlı olabilir bu ses aktarma. Başlıyorum arkadaşlar. MoGraph'a, buradan Effector'a, buradan da Sound'a gelerek e, ses objemizi ekliyoruz. Bu objenin hangi sesi oynatacağı buradan seçilebiliyor. Fakat e, her ses oynamıyor arkadaşlar. Her ses dosyası burada çalışmıyor. Bunun için arkadaşlar şu e, formatta olmalı ses. Gördüğünüz gibi. E, ve aynı zamanda bu formatta olması da yeterli değil. Bizim belirleyeceğimiz bitrate'e ve aynı zamanda hertz'e sahip olmalı. Bu hertz ve bitrate arkadaşlar on altı bit ve kırk dört bin yüz hertz olmalı. Ee, daha sonra dönüştürürken zaten göreceksiniz. Ardından buraya geliyoruz ve dosyamızı seçiyoruz. Bu site arkadaşlar çok yararlı bir site bu için, bu iş için. Dosyayı seçiyoruz ee, buradan. Ben Gora'daki bir e, sesi kullandım. Bir repliği kullandım. Ve ardından buradan bit resolution'ımızı dediğim gibi on altı bit, ardından sampling rate'ini de yine dediğim gibi kırk dört bin yüz yapıyoruz. Diğer şeylerle oynamanıza gerek yok. Fakat isterseniz oynayın. Yine de çalışacaktır. Ee, e, Cinema dört D'ye aktardığımızda. Buradan ardından çeviriyoruz. Siz bunu çevirin. Ben tekrar indirmeye ihtiyaç duymuyorum. Convert file'a e, tıklayarak e, işlemi sonlandırabilirsiniz. Fakat diyelim Sony Vegas'tan yapmak istedik bu işlemi. Sony Vegas'a geliyoruz arkadaşlar. Ee, bir, do, bir videodaki sesi çıkarmak istediğimizi farz edelim. Ee, ben Gora'daki video kesitini alıyorum. İnşallah copyright yemem. E, ardından istediğim bölüme geliyorum. Ee, evet, gördüğünüz gibi burasıydı. Ee, buradan diyelim, örnek veriyorum. Şurayı keselim. Hatta videoyu direkt silebilirsiniz arkadaşlar.
Kumandan yakalayın.
Tamam. Hatta
Oldu. Müsaadenle canım. Gelin bakayım lan.
diyelim buraya kadar. Ardından split diyoruz ve geri kalan kısmı kesiyoruz. Ardından bunu e, renderlamamız lazım. Render as'e geliyoruz. E, burada normalde sizde bu seçenekler bu şekilde seçili olmayabilir. Bunun sebebi More Filter Options'a tıklayarak e, bunu seçmemenizden kaynaklanıyor arkadaşlar. E, Audio Templates Only'yi seçiyoruz ve bu sayede sadece ses dosyaları geliyor. Ardından Wav, Microsoft Wav gördüğünüz gibi çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yine istediğimiz hertz ve bitrate seçiyoruz. Bu. Ardından render diyoruz. Ee, yine ben renderlamayacağım. Zaten siz yaparsınız. Burada ad veriyoruz ve yerini belirtiyoruz. Bu kadar. Sesi bu şekilde dönüştürmüş olduk. Dosyamızı renderladıktan sonra sıra eklemeye geliyor. Buradan ses dosyamızı masa üstünden seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Fakat timeline'da oynattığımızda yine ses gelmiyor. Nedeni arkadaşlar şu. Buna tıklamadığımız e, sürece ses oynamayacaktır timeline'da. Tabi e, buraya gelip play'e basarsak oynar ama yine de e, biz bunu açmaya dikkat edelim. Çünkü üstünde oynama yaparken buna ihtiyaç duyabiliriz. Oynatıyorum.
Arkadaşın sünnet düğünü var galiba.
Evet, e, gördüğünüz gibi duyuluyor. E, burada oynayabileceğiniz bir iki tane ayar göstereyim. Basit ayarlar. E, burada start offset var. Bu kaçıncı frame'de başlayacağını gösteriyor. Mesela otuzuncu frame'de başlasın. Bir saniye geç başlasın. İlk bir saniye hiç ses olmayacak.
Selamünaleyküm.
Gördüğünüz gibi. E, bu kullanılabilir. Bir de yine şu var arkadaşlar. Scrub sound. Hani gördünüz mü?
Arkadaşın sünnet
Hani sürekli oynatırsak,
düğünü sünnet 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 galiba.
evet. Gördüğünüz gibi hani bu sürekli sesi oynatıyor. Ee, sürekli şeye basılı olduğu sürece, play'e basılı olduğu sürece. Bu da animasyonu e, daha e, hızlı, pratik yapmanızı sağlayabilir. E, hani sürekli hangi saniyede olduğunuzu kavramanıza yardımcı olabilir Scrub Sound. Yine de bazen rahatsız ediyor ve kapatabilirsiniz bu nedenden dolayı. Evet, aslında bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bunun bazı farklı kullanım şekilleri de var. Örneğin cisimleri bu ses dalgalarına göre şekillendirebiliyoruz veya e, oynatabiliyoruz. Bunu da isterseniz bir başka videoda gösteririm. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.